Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımın bana verdiği bir Discord sunucusunun reklamını YouTube'dan yapacağımı söyledim. Evet, gördüğünüz gibi burada bot komut, işte botlarla komut falan. Galeri var burada. Burada işte fotoğraf falan koyacağız herhalde. Genel sohbet. Lan <laughs> genel sohbet sesli yermiş anasını satayım. Burada elekt bunların ne olduğunu bilmiyorum. Sunucu sahibine sonra günün sorusunda burada <laughs> garip sorular oluyor. Yönetim kurullar, koronavirüs falan var. Oyun oynayacaksanız buraya geleceksiniz. Müzik dinlemek istiyorsanız arkadaşlarınızla burada buralara geleceksiniz. Öyle güzel bir sunucumuz var ve loglar. Burada da bekleme yeri var. Evet arkadaşlar, sunucumuza gelin. Link açıklama kısmında olacak. Neyse, hadi siz bu sunucuya gelmeyi unutmayın.